Merhaba arkadaşlar. Bugün size Poyraz Ege ile birlikte Pepe'nin oyun hamurunu açıyoruz. Bakalım içinden neler çıkacak. Aa! Dur bakalım, bakalım, dur bakalım. Ha nerede oğlum Pepe? Hani oğlum Pepe? Göster Pepe'yi bana. Poyraz. Evet, hani Pepe? Burada. Bebe nerede oğlum? Burada. Dur bakalım. Oo, ne kadar da güzel. Bu kim anneciğim? Kim bu? Kimdi bu? Şi miydi? Evet, şöyle açıyoruz. Poyraz Ege çok heyecanlı. Evet. Hadi çevir görsün bakalım arkadaşların da. Bak, güzel mi? Gördünüz mü? Evet. Nerede anneciğim Pepe? Hadi Pepe'yi göster bana. Poyraz, Pepe nerede oğlum? Burada. Peki Bebe nerede oğlum? Pepe nerede? Şila da orada. Pepe nerede anneciğim? Hani Pepe nerede? Efendim? Açıyor muyuz? Hadi bakalım. Evet, şimdi hepsini size tek tek anlatacağız. Kutumuzu da şöyle koyalım. Tamam mı anneciğim? Orada dursun mu kutumuz? Tamam. Peki, hadi bakalım arkadaşlar, burada içinde bir tane hamurlarımızı açmamız için oklavamız var. Evet, oraya mı koyalım? Hadi bakalım, oraya koyacağız açtıklarımızı. Sonra burada bir tane oyun hamurlarına şekil vermemiz için bir oyuncağımız var. Al oğlum, bunu da al. Dur bakalım. Mor renkte bir hamurumuz çıktı. Bak anneciğim, bunlar da oyuncakları. Al aşkım, bunları da götür oraya koy. Sen bunları koy oğlum, ben çıkarayım. Bakıyoruz. Şurada bir tane. Gel bakalım. Bak bak, bir tane mavi bir hamurumuz var. Şurada bir tane. Gel bakalım, şunu gösterelim. Kırmızı hamurumuz var. Burayı da açalım. Burada yeşil. Bu ne renk oğlum? Ne renk bu? Bir daha söyle anneciğim. Ne renkti bu oğlum o? Yeşil. Ne, ne renk oğlum o? Ye, peki. Bakıyoruz. Bir tane de burada sarı hamurumuz var. Al oğlum bunu da. Poyraz.
Anne i.
Efendim yeşil. Ha, yeşil hamur. Gel onu buraya koyalım. Yeşil. Evet, gel bunu da buraya koyalım. Evet. Burada da bir tane kahverengi hamurumuz daha var. Al oğlum bunu da. Ver ben açayım onu anneciğim. Ben açayım.
Bak. Ay arkadaşlar, hamurumuz elma, elma gibi kokuyor. Oo, yeşil olduğu için mi acaba? Hadi bakalım. Arkadaşlar bu da Pepe'nin üstünde Pepe'nin, Bebe'nin ve Şila'nın olduğu oyun hamuru sofrası. Bunun üstüne koyacağız şimdi hamurumuzu. Bunları dizelim. Tamam, gel bunları dizelim. Nerede hamurumuz? Bak bak, hamurumuz nerede? Bununla açalım. Tamam mı oğlum? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda bu hamurumuzu merdanemizle birlikte oyun hamuru soframızda açacağız. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay yap oğlum.
Bay bay. Bay bay Poyraz.
Bay bay yap aşkım arkadaşlarına. Poyraz.